Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine süper video ile karşınızdayız. Bayram hediyesi geliyor arkadaşlar. Bir tane kadro hediye edeceğiz. Şu anda hediye edeceğim kadronun şu an ekranındayım ve bu kadroyu size hediye edeceğiz. İnanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Şartları açıklayacağım. Videonun sonunda açıklayacağım. Haberiniz olsun. Öncelikle isterseniz gelin bir kadroyu kuralım. Bu bayramda size hediye edeceğim kadroyu bir analiz edelim. Bir bakalım neler varmış neler yokmuş. Bu arada gerçekten çok uzun süre kullanabileceğiniz bir kadro. Böyle de bir artısı var. İsterseniz gelin like'ınızı attıysanız kadro kurmaya geçelim. Bakalım nasıl bir kadro. Şimdi kaleci kısmıyla başlıyoruz. Oliver Kahn'ı görüyoruz. Bu arada tabii ki de yani kontratları yenileme durumlarını falan da kontrol edeceğim. Aslında en güzel kısmı o taraf. Ama oyuncuları hızlı kontrata göre basılmış durumda. İsterseniz bunu istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Ayın 28'ine kadar daha 20 bugün mü son diyor. Neyse ona bir bakın. Yani değiştirmeyi ayarlarsınız. Peki ne yapıyoruz? Kalede Oliver Kahn'ı gördüğünüz gibi Courtois var. Alisson var 95'te. Normalde hemen şöyle 95'te Alisson'u alıyorum. 244.000 GP var. 30 MyClub parası var. 30 MyClub parası iOS'ta. Android'de var mı coins bilmiyorum. 30-50 falan belki orada da olabilir. Aklınızda bulunsun. Gördüğünüz gibi Türkiye milli takım paketi alınmış. Yani isterseniz böyle bir challenge yapabilirsiniz. Zaten oyuncuların birçoğu duruyor. Uğurcan'ı görüyorsunuz. Çağlar'ı görüyorsunuz. Yukarıda Merih var. Ferdi'yi görüyorsunuz. Sağ bekte gördüğünüz gibi Zeki Çelik var. Bunların hepsi mevcut. Biz rating takımı kurmaya başlayalım, çalışalım. Daha sonra da zaten detayları vereceğim sizlere. 94 ratingde Merih var ama 95'te Pau Torres'i görüyoruz. 96 ile Marquinhos'u görüyoruz. 97 ile Ruben Dias var. 97'lik Ruben Dias'ı alıyorum. 3 stoper olarak oynayacağımız için zaten 2 tane daha stopere ihtiyacımız var. Bunlardan bir tanesi şöyle gelelim, Marquinhos'u alalım. 95 ratingde de Paul'u alalım dostlar. İsterseniz bekli de oynamak isterseniz sol tarafta Nacho'yu görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi Hernandez var. Sağlam oyunculardan biri. Ferdi'miz var biliyorsunuz ki Ferdi sağda da solda da aslında oynayabiliyor normalde ama burada sol kanat, o Go, O, S ve sağ açık olarak oynayabiliyor. Yani Ferdi sağ açık oynayabiliyorken sağ bek niye oynayamasın? Konami'nin işleri diye düşünüyoruz. Sağ bekte oynatamasanız da sağ bekte oynatabileceğiniz adam Arnold'u görüyorsunuz. Arnold'un burada daha özel bir kartı var. 95 ratingde ama bu Arnold sağ kanatta eksik oynuyor. Haberiniz olsun. Sonradan oyuna gelen kartlarda Go oynayan, sağ kanat oynayan Arnold'lar da var çünkü. Onların en azından bilgisini verelim. Şimdi beksiz oynayacağımız için sadece stoperleri seçtik. Stoperlerin dışında DOS olarak sağlam bir hesap olduğu görünüyor. Gördüğünüz gibi Fabinho var, Tchouaméni var, Rice var ve burada Rodri'yi görüyoruz. Biz tabii şu taktikte şu an iki tane DOS seçebiliriz. Fabinho'yu gelip seçeceğim. Fabinho'nun yanında da Tchouaméni'yi. İsterseniz Birini go birini dost yapabilirsiniz. Buradan ona göre bir oyuncu seçebilirsiniz. Aynı Tchouaméni çünkü dost da oynayabiliyor, go da oynayabiliyor. Aynı zamanda isterseniz yok edici olsun deyip Rice'ı seçebilirsiniz. O artık size kalmış. İsterseniz gelip bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Zaten rating olarak herhangi bir düşüş söz konusu olmayacaktır. Zaten dostları yedekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada Özcan var. Yukarı çıktığımızda Kökçü var. Bunlar da Türkiye milli takımı, hiçbir oyuncu silinmemiş durumda. Rahatlıkla Türkiye milli takımı da kurabilirsiniz. Peki göbek orta saha kullanmayacağız ama bir kontrol ettiğimizde Pogba var. Gördüğünüz gibi Luis Alberto var. Daha yukarılarda daha reytingleri yüksek tabii ki de var. İlkay var gördüğünüz gibi. İlkay'ı kullanabilirsiniz. De Jong var. Kessie var. İsterseniz ben şu anda iki dostlu bir taktik kullandım ama işte 4-2-1-3 kullanırsınız. 4-1-2-3 kullanırsınız. Gol pozisyonunda ihtiyaç olduğunda İlkay'ları falan De Jong'ları sağlam oyuncudur. İş görer. Görür. Görer neyse artık. Arnold'u düzeltiyorum. Antony'yi sağ tarafa alabilirim. Bu arada go pozisyonu kalmış bu. Hemen şöyle sağ kanat yaparak Antony sağ kanat ve sağ açıkta oynayabiliyor. Gördüğünüz gibi Ronaldinho var. Ronaldinho hemen şöyle kontrolümüzde sola çıktı oynayabiliyor ama Ronaldinho'nun ne kadarı kaldığına bakalım. Bunlar çok önemli çünkü. Dostlar bazen hesaplarda çok az kalıyor ve bir daha sözleşme yenileme biletiniz olmadığında kullanamıyorsunuz. Bu çok büyük bir aslında dezavantaj oluyor. Şimdi onun detayına da geleceğim. 234 günü daha var bu oyuncunun. Yani nereden baksanız yarım yıldan çok daha fazla, bir yıla yakın bunu herhangi bir sözleşme yenilemeden de kullanabiliyorsunuz. Bilmiyorum ama bence çok önemli bir şey. Çok çok önemli. Hakan Çalhanoğlu, Kerem Aktürkoğlu, Cengiz, gördüğünüz gibi hiçbir oyuncu Türkiye milli takımı olarak silinmemiş durumda. İsterseniz rating ağırlıklı kuracaksanız Antony'yi hani belki rating olarak beğenmeyebilirsiniz. Gelip Kevin De Bruyne'u buraya koyup go pozisyonu yapıp 97'ye çıkarabilirsiniz rahatlıkla. Bruno Fernandes var gördüğünüz gibi. Burada 96 ratingde Diego Jota'nın da olduğu görünüyor. Diego Jota'yı gelip bu tarafa da 96 rating 98 olacak şekilde alabilirsiniz. Di Maria'yı gördüm. İşte gelelim şimdi buraya. Gördüğünüz gibi hani Bruno Fernandes'in şu kartının sözleşmesi dolması size çok fazla koymaz. 95'lik Showtime kartı var ama asıl mesela Muhammed Salah'ın olmaması size çok büyük bir dezavantaj olabilir. İşte burada da devreye ne giriyor? Sözleşme yenileme kısmında gerçekten inanılmaz bir hesap. Toplam 14 tane 60 günlük sözleşme yenileme bileti var ki bu kolay kolay her hesapta olabilecek bir şey değil. Aynı zamanda 7 tane de 10 gün sözleşme yenileme var. Yani nereden baksanız yani 14 oyuncuyu 60 günlük yapsanız 2 ay daha kullanabilmeniz anlamına geliyor. Ve buraya baktığımızda da isterseniz böyle denemek için ya ben bu oyuncunun sözleşmesini uzun çok da uzatmayayım, bir 10 günlük daha deneyeyim, iş yapar mı yapmaz mı diye düşündüğünüzde de bunları kullanabilirsiniz. Bu çok büyük bir artı bir şey. Ben geliyorum mesela sözleşme yenilemeden bir 10 günlük hemen okeyledim. Muhammed Salah'ı 96 reytinglik Salah'ı 99 yapabiliyorsunuz.
Gelip buraya 98 olarak şimdilik geçmiş oldu. Gördüğünüz gibi Dennis Bergkamp var. Rating olarak bilmiyorum ne kadar tatmin eder. 67 günü kalmış. Bu da çok önemli. Hesap alacağınız zaman bu hesap tabii ki de size hediye olacak ama bu öyle bir kadro aldığınız durumlarda bu günlere çok dikkat edin. Günler çok çok önemli. Neymar'ı gördük ki Neymar buraya geldiğinde daha iyi iş yapar mı? Neyse 98'lik Jota kalsın. Şöyle ileri doğru çıktığımızda Mauro Icardi var gördüğünüz gibi. Enes var, Haaland var. Hemen şöyle bir genel diyelim. Gözümüzden kaçırdığımız kimler var? Karim Benzema'yı gelip santrfor kısmına alabiliriz. Başka kimleri alabiliriz diye şöyle bir kontrol ettiğimde sol, sağda sıkıntı yok. Evet, şu an için herhangi bir sıkıntı yok gibi. Mbappe'yi almamız durumunda Mbappe şöyle 99 olacak. İleri hattı 99, 100. Orta sahada 2.99, 2 de 98, aslında bakıldığında 97'nin altında herhangi bir oyuncunun da olmadığı görünüyor. Şöyle bir kontrol edeyim, daha yüksek bir rating yapabilir miyiz diye. Şu an için yapamıyoruz dostlar. İsterseniz şöyle bir yedekleri de bir alalım. Kaç rating olacak bir kontrol edelim. Hemen şöyle sırayla alıyorum dostlar ve bu arada hazır ben bunları alıyorken şartlar ne onlardan bahsedeyim. Öncelikle arkadaşlar kanalımıza abone olmanız gerekiyor, YouTube kanalımıza. Instagram Serdar Cosar, niye oraya yönlendiriyorum? Çünkü oradan çekilişi yapmak daha kolay oluyor. Yorumları daha iyi analiz edebiliyoruz. Hak geçmemiş oluyor. Instagram Serdar Cosar'dan beni takip edeceksiniz. Son attığım posta like atıp sadece bir tane emoji bırakabilirsiniz. Ya katılıyorum yazmanıza gerek yok. Bir kalp bırakmanız yeterli. Bir şu işareti bırakırsınız. Bir gülücük koyarsınız. Yeterli olacaktır. Birden fazla attığınız mesajın hiçbir hükmü yok. Sadece bir tane emoji bırakmanız yeterli. Siz 20 tane de atsanız sistem onu direkt birini alacak. Diğerlerini boşuna eliniz kolunuz yorulmuş olacaktır. Haberiniz olsun. Bu arada hızlı bir şekilde yapmanız gerekiyor. Çünkü neden? Nedeni şu. Yaklaşık bir maksimum 2 gün içerisinde açıklanacak. Haberiniz olsun. Yani çok hızlı bir şekilde açıklayacağım. Bayramda en azından eğer ki güçlü bir kadronuz yoksa oynayabilin diye. Gördüğünüz gibi 3022 kolektif güç oldu. Bence sağlam bir kolektif güç. Önemli olan bazı detaylardan biri de şöyle gelelim. Oyun planlarına bakalım. Oyun planlarında neler var neler yok onları da kontrol edeyim. 3-3-2-2 var. 4-1-3-2. Bu 3-3-2-2'ye bir bakacağım. Farklı bir diziliş mi, farklı bir sistem mi? Yok, mevcut oyunda. Mesela Oblak'ın bakın sözleşmesi bitmiş. Oblak seviyorsanız tak hemen buradan gelip sözleşmesini istediğiniz gibi yenileyebilirsiniz. Ben karışmayayım kardeşimize. Kim ne kullanacaksa ona göre kendi fulllesin. Hemen oyun planı diyorum. Farklı bir varyasyon bir şey almış. Bazı hesaplarda 4-2-4 oluyor mesela. Çok büyük bir artı oluyor. Onlar falan çok çok önemli. Şurada bir 4-2-2-2 var. 2 OOS'li mi? Bu çok önemli. Bir bakayım. Bak bu çok iyi. 2 OOS'li, 2 orta saha, 2 de OOS var ve 2 de santrfor var. Bu gerçekten iş yapan taktiklerden Biri şu anda mevcutta kim yapabiliyor, hangi varsayılan bilmiyorum çünkü bunu. Bunun burada olması çok büyük bir artı. 3-1-3-3 var mesela. 3-1-3-3 de ilginç bir taktik. Gördüğünüz gibi 3 forvet olarak oynayabildiğiniz bir taktik. Bu da fena bir taktik, ilginç bir taktik. Gördüğünüz gibi hesapta bu da var. Tabii ki burada oyuncular falan yok ama siz istediğiniz gibi şöyle oyuncuları ilave edebilirsiniz. Kaleci olarak da kim vardı? Alisson vardı. Şöyle alıp 3 forvette oynayabilirsiniz dostlar. Bugünkü hesabımız, çekilişimiz bu şekilde. Dediğim gibi tekrarlıyorum. Bu videoya bir abone olmanız lazım. Bir like atın bu videoya. Ve daha sonra Instagram Serdar Coşar'dan beni takip edip son posta bir tane emoji bırakmanız yeterli beğenip. İzlediğiniz için çok sağ olun. İnşallah bayrama birden fazla hediye etmek istiyorum ama hafta içine artık yetişmeyecektir. Belki hafta sonunda bir çekiliş daha yaparız. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.